Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sunucuya girip size video yapayım dedim. Evet. Şu an sunucudayım bildiğiniz. Şu an hangisine girsem diye şey yapıyorum ama beta olmaz. Parkur sıkıcı. Block Wars olabilir. Block Wars. Şans bloğu, Sky Wars, Egg Wars, Skyblock, Battle Arena. Sky Wars'a girelim bakalım. Team of 4'e gireceğim. Wow. Bakalım. 4 kişi mi? Ben böyle bekleyemem abi. Video o kadar uzun sürer ki. Oha! Lan çok hızlı giriyorlar. Hadi. Yes, tamam. Başlıyoruz. Go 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 go. Go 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 go. Let's go. Let's go. Uf. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Let's go, let's go, let's go. Giy. Netherite çıktı. Tamam, zırh tamam. Kılıç da tamam. Okumuz da var. Netherite at arkaya. At şunu da. Tamam, blok da var. Hemen şuradan yol yapalım. Korkuyorum ya, biri gelecek oradan. Tamam, hepsini alacağım yine de. Tamam, o güzel. Oh, bizdenmiş. Bizden değil sanırım. Şurada elmas kılıç. Yürü git. Öldü. Şurada eğile eğile. İki kişi. Allahu Ekber. Arkandan da yabancı geliyor. Gel. Gel lan. Sen kimsin? Gel lan buraya.
Attım aşağı. Hadi ölürse. Hayır ya, hayır ya. Çok güzel gidiyorduk. Şunlardan bir şey yapacağım. <laughs> Bir şey yaptım ama anlamadım. Voting. Ha yoktur. Gitim. Altın elma. Kılıç hiç lazım değil. Zaten %100 çıkıyor. <coughs> Arkadaşlar birazcık hastayım bu arada. O elmas kılıç. Tamam, güzel güzel güzel. Al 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 al. Tamam. Sihirli. Ya zırh çıkmadı. Zırh çıkmadı. Bloklar tamam. Yemek var. Okum da var. Ama yayım yok. Aha zırh. Tamam, sadece bacaklık lazım. Demir kılıç dursun, biri alır. Aha bir şey kalmamış. Oh my god. Tamam, şu level'ları alalım. Oğlum level kasacağım sanki ya. Woo, level. Heh, bacaklık. Şurada. Biri var. Ya ben bunları neden sürekli göz kestiriyorum? Atılan çizimi koruması. Taş alalım. Ya yay çıkmadı mı? Şaka gibi ya. Bir yay sadece. Bayağı okum oldu ama yay yok. Oh my god. Rakip alır diye şöyle. Dur. Dikkatli olmam lazım. Şu bana birisi gelip hemen aşağı atabilir beni. Ya da ben kendimi aşağı atayım. Bak, korkuyorum. Hayır, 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 hayır.
Hayır. Geldi. Allah. Zaten bir kalbim kalmıştı. %100 ölecektim. Bunu son yapacağım. <sighs> Bu son olsun. Bak bu sefer belki iyi oynayabiliriz. Bak şuraya gidersem iyi olur. Orada büyü basma yerleri var herhalde. Tamam, şuradaki sandığa gözümü kestirdim. Tamam, iyi. Şu anlık yeter. Ateş koruması, atılan cisim. Tamam, kafalığı da giydik. O kartı arkaya at. Aha. Tamam, güzel güzel güzel, al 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 al. Aha, sonunda. Ateş koruması. Koruma 1. At şunu. Tamam. Benim aklıma bir taktik geldi ama uygulamak istemiyorum. Onu söyleyeceğim. Sandığı kırıp hep içinden hepsini alacaktım. Aha, bizimkilerden biri geçmiş. Demir kılıcım var ama ya. Daha lan! Yürü git. Ya ama ya. Kule mi? Lan Türkçe bu sefer adı. Farkında mısınız? Şu kenarda map kule yazıyor. Türkçe lan. Tamam, ben bu kule dünyasını oynamıştım bir kere. Bu güzel. Bir şeylere bakıyorum. Neye baktığımı bilmiyorum. Ha dur. Hadi ama ya. Ne zaman başlayacak? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ya abi şaka mısın? Atla aşağı, burada güzel şeyler oluyor büyü bildiğime göre. Bana göre yani.
Tamam. Ya taş kılıç değil. Bana daha güçlü kılıç lazım. Ayaklık var. Giyemiyorum çünkü. Tamam, kafalık lazım. Şu anlık kendimi koruyayım diye şu taş kılıcı öne alayım. Su kovası, bifteği alabilirim. Biftek olur. <coughs> Ben de doldurayım. Şunu at arkaya, bunu da at. Abi ya. Şimdi kılıç kalmayacak bana. Ya of. Çok kötü kılıcım var. Tamam, idare eder. Dur dur dur, kafalık. Kask. Tamam, şu yemeği de öne al. Ya dur ya, canım gitmesin. Tamam, atla şuradan. Lan blok. Azıcık var. Şuradakine de bakmadım. Tamam, normal ok. Biftek. Lan oğlum. Tamam, bir stekliği koyalım buraya. Şu kar toplarını alayım. Demir ayaklık var mı, yok. 3 kişi kaldık ya. Aslında bir şey değil. 3 kişi. Oğlum buradan of. Fazla düşüyordum. Yes. Düştü. Tamam. Kafalık. Demir kılıç. Bak korkuyorum, biri gelebilir her an. Büyük kitabı yok ki. Yoksa da ben görmüyorumdur. Aha.
Öldü. Çok iyi gidiyoruz. Bak ölmeyip ya. Bu sefer kazanacağım. Tamam. Bacaklığım da elmas olursa güzel olur. Lan oğlum bu ne? Geri çevirme kılıcı. Ok. Tamam, okum bayağı var. Oğlum bu bebetolar nerede lan? Çıkmıyorlar ortaya. Kesin çok fakirler ha. Baba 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 bırakma baba. <coughs> Dur ya, ben niye canımı full yapayım? Oğlum sadece iki takım kaldı. Keskinlik 1, keskinlik 1, keskinlik 1. Oo, yeah baby. Oğlum elmas zırh oldum neredeyse lan. Lan no, chestler yenilendi. Ama oğlum hiçbiri lazım değil ki bana. Ha, şu sihir için lazım olabilir. Yine yok ki sihir. Dur. Şu aa koyamıyorum, bir stek olmuş lan. Yine yok. Yok. Yumurtayla düşüreceğim onları. Oğlum neredeler bak. Ondan sonra çok güçlenecekler. Aa, biri oradalar. Oo, onlar da gelişmiş. Ben ne dedim? Tamam. Tamam, vurdum.
O kendini korurken şuna bam. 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 Normal ok alayım. Ok lazım bana. Yani yay. Allah. Ya. Bu böyle sürer ben diyeyim. Öldü. Yes. Bu böyle sürer ben diyeyim. Oğlum bu ne? Kaç dakika oldu ya? Ya artık ben dayanamayacağım artık. Öldü. Sonunda. Evet arkadaş. Dur. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu içeriklerin gelmesi için bu videoya 20 veya 10 like istiyorum. Gelirse devamını çekeceğim. Gelmezse de bilmem. Bay bay.